Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 50x, 100x potansiyelli bir projeden bahsedeceğiz. Bu proje nedir? Step App projesi. Biliyorsunuz son zamanlarda Move to Earn yani hareket et kazan isimli arkadaşlar bu sektördeki projeler oldukça yüksek hype'lar getirdi. Step App projesi de hem kendi yatırım yaptığım hem de sizlerle paylaşmak istediğim ön satışını, projenin detayını, potansiyelini, ekibini detaylı bir şekilde sizle paylaşacağım arkadaşlar. Dolu dolu video hazırladım. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Step App projesi arkadaşlar Move to Earn yani hareket et, koş, yürü ve kazan üzerine gelişmiş bir proje arkadaşlar. Aynı zamanda bunu blok zinciriyle birleştirmiş. Bizi böyle bir güzel site karşılıyor. Biliyorsunuz Play to Earn vardı, oyna kazan önceki hype. Şu anki hype bence biraz daha dediğim gibi Move to Earn'e doğru gidiyor ve bu trene erkenden binmek oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Step App projesinden hem dediğim gibi kendi yatırım var hem de grubumuzda arkadaşlar birçok arkadaşımıza yatırım yapma imkanı vermeye çalıştık. Step App projesi şöyle diyor. Fitness hedeflerinizi şunlara dönüştürüyor aslında. Birincisi gelir sağlıyorsunuz. Çünkü işte yürüyerek para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Step App'in kendi içindeki token'dan, FitFi token'dan kazanıyorsunuz. Daha sonra bunu listelendiği borsada satıp işte dolar, TL gelir sahibi olabiliyorsunuz. İkincisi sosyal olarak işte neşeleniyorsunuz çünkü yürüyorsunuz, işte aktivite yapıyorsunuz. Üçüncü olarak da arkadaşlarınızla dostça rekabet etme şansı veriyor arkadaşlar size. Aynı zamanda meta veri deposu, artırılmış gerçeklik ve blok zincirde lider teknolojiler tarafından da desteklendiğinden bahsetmiş ekip arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi koş, kazan ve tekrar koş arkadaşlar demiş ekip. Buradan aşağı doğru devam ettiğimizde bizi gayet grafik olarak güzel bir site karşılığından bahsetmek lazım. Burada gördüğünüz gibi şu an 78.000 kişi arkadaşlar bu projeye önceden kaydolmuş ve şu an bu uygulamanın çıkmasını bekliyorlar. Yani hype'ı oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Aynı zamanda biliyorsunuz lider merkeziyetsiz ön satış platformu olan DAO Maker üzerinde ön satışını yapacak. Sadece DAO Maker üzerinde ön satışını yapıyor arkadaşlar. Bu da önemli. Ne bir kapitale ne bir VC'den yatırım aldılar. Önemli olan gördüğünüz gibi destekçilerini göreceksiniz. Oldukça iyi destekçileri var. İşte McLaren olsun, DAO Maker olsun, daha birçok destekçisi var. Onun üstüne DAO Maker üzerinde de ön satış yapacak arkadaşlar. Bunun da detayına geleceğiz. Burada gördüğünüz gibi exercise yani egzersiz yap, oyun oyna, sosyalleş, oyna ve aynı zamanda stake et arkadaşlar. Bunu stake üzerinden de para kazanabileceksiniz. Burada oyunun arayüzü yani uygulamanın arayüzü bu şekilde gözükecek. Daha sonra arkadaşlar buradan ayakkabılar alıyorsunuz. Büyük olsa bu ayakkabıları yükselteceksiniz, işte upgrade edeceksiniz. Daha sonra daha fazla kazanacaksınız. Bundan bahsedelim. AVAX ekosisteminde yani Avalanche ekosisteminde olan bir proje olduğundan da bahsetmek lazım. Takımına geldiğimizde arkadaşlar takımımız CEO'su ve CTO'su böyle oldukça tecrübeli insanlar blok zincir alanında ve aynı zamanda danışmanları da bu şekilde ve Marka elçisi arkadaşlar Daniel Ritchie diye bir arkadaş. Bu Daniel Ritchie de bir atlet arkadaşlar. Aynı zamanda ekibinde ambassador'ı, yani marka elçisi ve birçok yarışmada dünya şampiyonluğu ve ikinciliği var arkadaşlar. Bundan da bu şekilde bahsedelim. Ve Move to Earn'ın arkadaşlar hype'ında ilk yararlanan STEPN projesi arkadaşlar. STEPN projesi gördüğünüz gibi 0.15 dolarlardan listeleniyor ve daha sonra 3 dolarlara kadar çıkıyor. 20 kat artış yapıyor arkadaşlar. Yani diyeceksiniz bu projede 20 kat yapar mı? Belki arkadaşlar Move to Earn biraz daha potansiyeli artarsa belki 50x'ler 100x'ler gelebilir. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Her zaman kendi yaptığınız yatırım kararlarını arkadaşlar kendi yatırım süzgecinden geçirerek yapmanız mantıklı olur. Diyelim DAO Maker üzerinde arkadaşlar önceki ön satışlara hızlıca bir göz attığımızda burada Kaka NFT'nin 33x, Victoria VR'ın 209x, Bemil Coin'in 55x yaptığını görüyoruz. Şurada göreceğiniz gibi neden Step App projesi de DAO Maker üzerinde böyle güzel artışlar yapmasın? Çünkü sadece burada yapıyor ve başka yerde ön satış yapmıyor. Buradan sonra direkt listeleneceğini umuyorum arkadaşlar. Buradaki bir güzel video da yapmış. O video oynarken ben size bu projeyle ilgili birkaç tane bilgi vermeye devam edeyim. Şöyle arkadaşlar, FitFi token'ın değeri şöyle belirlenecek aynı zamanda. Geri alımlar yapacağından bahsetmiş ekip. Yani oyun gelirinin %50'si piyasada token almak için kullanılıyor. İkincisi yöneten ekip, yani yönetici ekip satın alınan tokenların %50'sine kadarını yakmak için oy kullanabiliyor. Staking ödülleri oluyor. Aynı zamanda kilitli vestingler olacak ve aynı zamanda likidite yaratan insanlara LP dediğimiz LP jetonlarına teşvikler olacağından da bahsetmiş ekip. Burada baktığımızda ticker'ı FitFi arkadaşlar, token'ın total supply'ı 5 milyar adet token, ne az ne çok, bence gayet yerinde. Project Initial Market Cap'i, yani ilk başta dolaşım olacak tokenlara baktığımızda 343 bin dolar, oldukça düşük bir initial market cap, yani ilk baştaki pazar hacmi, bu gayet önemli. Daha sonra projenin değerlemesi de 24,5 milyon. Yani yaklaşık 70-80x ekip bir artış bekliyor. Bunu da bu şekilde bahsedelim. Burada Strong Holder Offering, yani show arkadaşlar bir gün içinde başlayacak. Public Offering de 4 gün içinde başlayacak. Public Round DAO Maker'da biliyorsunuz oldukça önemli coin satışları yapan bir borsa olduğundan bahsetmiştik. Burada STEPN projesini görüyoruz. Daha sonra Solana tabanında başka bir proje vardı ve burada şu an Step App projesiyle bahsettiğimiz burada DAO Maker arkadaşlar, McLaren, Los Angeles Lakers biliyorsunuz gayet önemli bir NBA takımı da danışmanları ve destekçileri arasında yer alıyor. Bunlar gayet güzel arkadaşlar haberler. Ben de bundan dolayı bu projeye yatırım yaptım ve beklentim yüksek açıkçası. Light Paper'ını incelediğimizde hızlıca token distribution, yani token dağıtımı nasıl olmuş ona bakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Move to Earn kısmında, yani mining dediğimiz, yani oynayarak çıkarılacak, kazılacak tokenlar %30, yani oynayarak kazandığınız tokenlar total arzın %30'u olacak. Daha sonra staking ve likiditeye %20'si ayrılmış, takıma %15'i, halk satışına %14, pazarlama ve lisanslara arkadaşlar harcamalarına %15, partnerlere, danışmanlara da %6'sı ayrılmış. Total token'ın 5 milyar adet olacağını görüyoruz ve burada nasıl kilitler açılacak ondan bahsetmiş ekip. Son olarak Twitter'ına baktığımızda Twitter'larında arkadaşlar 56 bin civarında bir takipçisi olduğunu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane kişi takip ediyor. Bu 3 kişiler arkadaşlar. Biri DAO Maker, biri başka biri, biri de Expert Kripto ailesi. Yani biz arkadaşlar, bundan da bahsedelim. Ekip gayet aktif arkadaşlar. Güzel paylaşımlar yapıyor. Dediğim gibi DAO Maker üzerinde de bir gün ve 4 gün aralıklarla ön satışlar yapılacak. Siz de gelip buradan katılımınızı yapabilirsiniz. Diyelim arkadaşlar, videoyu yavaştan bitirelim. Çok uzun tutmaya gerek yok. Videoda ne yaptık arkadaşlar? Step App projesini inceledik. Potansiyelini inceledik. Daha önce benzer Move to Earn projeleri nereye gitmiş ona baktık. Move to Earn nedir bunu inceledik. Kendimce potansiyelini sizden bahsettim ve nasıl yatırım yaptığımız stratejimi sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza mutlaka paylaşın ki daha çok insana erişelim. Expert Kripto ailemiz gitgide günden güne büyüsün arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.